Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler T V kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizler için lokum kutusunun içinde slime'larımdan bazılarını tanıtacağım. Bu arada burada geçen videomuzda bize yorum yazan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağım birazdan. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Malzemelerimiz bir lokum kutusu. Şimdi lokum kutusunun slime'larımızı doldurmaya başlayalım. Burada Eflin ile Slime Challenge'dan kalma böyle turkuaz güzel bir slime var. Şimdi bunu lokum kutumun içine koyuyorum. Bakın şöyle oldu. Şimdi ise arkadaşlar bunu geçelim. Bu arada bunun da videosunu izleyebilirsiniz. Burada ise annemle Eflin biliyorsunuz slime yapmıştı. Hatta boraksız slime. Onu da izleyebilirsiniz. Au, bu biraz yapışıyormuş. Sarı slime. Bunu da koymaya çalışıyorum. Şimdi size tekrardan göstereceğim. Bakın. Wow. Şimdi ise ellerim biraz battı. Gördüğünüz gibi. Ee, bir mor slime koyayım ben. Mor slime hangisini koysam bunu koyayım. Bakın simli. Masamın altında slime yapmıştım. Yapmıştım. Biliyorsunuzdur. İzlemişseniz. Çok minik oldu bu. Bu biraz çok küçük olacak. Buna bakalım. En son koyacağım onu arkadaşlar. Burada ben, e, siz bunu bilmiyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlar ben bunu tek başıma yaptım. Evde. Bakın şöyle gösteremeyeceğim elimde çünkü yapışıyor. Bakın mükemmel şey bir rengi var. Metalik. Şu an keşke burada olup görebilseydiniz. Ee, çünkü gerçekten mükemmel bir renk, görmenizi isterdim canlı. Ee, burası bu arada pembe slime oldu. Evet. Evet. Birazdan okuyacağım arkadaşlarımızın isimlerini. Bu arada bana darılmayın. Ee, bazılarınız isminizi yazmamış olabilirim. Onlar da e, bu videomdaki yorumların altına yazsınlar. Onlarınkini de okuyacağım. Ve arkadaşlar bu hafta benim sınav haftamdı. Ve bu yüzden sizlere pek video çekemedim.
Onun için yani eğer sizin de sınav haftanızda lütfen yorumlara yazın. Burada da kendi başım, kendim yaptım, kendim çektim slime. Bu da mükemmeldi. Onun da videosunu merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. İzlerseniz mutlu olurum. Ben size en son göstereceğim. Merak edin bakalım. Acaba nasıl oldu? Şimdi bakın burada hangisiydi bu? Gizli slime. Arkadaşlar dolabımın altında slime yapmıştım ve yakalanmıştım. Bu sefer yakalanmıştım. Bakın bu da mükemmel olmuştu ama bakar mısınız şu şeffaflığa? Mükemmeldi. Galiba çok iyi karıştırmışım. Evet, bunu da koydum. Yalnız şu görünmedi arkadaşlar. O çok küçüktü. O yüzden ona koyamadım. Ne yapacağım? Şimdi oradaki slime'ım vardı. Siz beni burada bekleyin. Ben hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlarımızın ismini birazdan okuyacağım karşınızda. Evet, ben buradan alıyorum. Aldım. Ve geldim arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz beyaz pofuduk slime yapmıştık. Ama bu mükemmel oldu. Gerçekten bunu da size e, yani tavsiye ederim yapmanızı. Çünkü mükemmel pofuduk olmuştu. Kıvamı mükemmel güzel. Yalnız bu mükemmel oldu arkadaşlar. Bu videoya like atın lütfen. Sınav haftanızda da yazın. Şimdi geliyor. Bakar mısınız şu renklere? Gökkuşağı gibi. Allah, slime'larım karıştı. Annem benim. Annem benim. Anam Allah. Bak. Wow! Allah! Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bakar mısınız? Wow! Çok muhteşem. Slime'larım karışırsa karışsın diyorum. Şunu şu arkadaşlar attı birçoğu bunun. Herhangi bir yere koyuyoruz. Ve bunu da alıp şu karışmaması için yapıyorum bunların hepsini. Buraya koyuyorum. Karışır da karışsın. Karıştı orada bir şeyler de. Bakın şimdi bakabilirsiniz rahat rahat. Mükemmel oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlarımızın isimlerini söyleyeyim. Şu an acayip şey yaptım. Slime Dünyası, Çiçek T V, Yeni Moda, Oyuncu Kızlar Burada, Gündem Araştırma, Kardelen Çevik, Zerrin Nasya Zaman, Rümeysa Özkan, Oyuncu Kız, Miraç Ören, Selen Sütü, Eğlence Kazanı Meral Arslan, Müleyke Teksim, Zeynep Şahin, Rüzgar Yeli, Özgü ve Aslı T V, Fatma Sakır, M S B Pofu, Sonsuza Kadar Monster High, Tatlı Kız, Işıl Kızıldağ, Ayten Nur Poyraz. Arkadaşlar bu arkadaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Ee, bu arada belki diğerlerinin ismini okuyamamış olabilirim. Onlar için de özür diliyorum. Ee, bu kadarını gördüm arkadaşlar. Ee, e, bu arada altı yüz aboneye geçmişiz. Çok teşekkür ederim. Bine yaklaşmışız. Bunun için ben çok mutluyum gerçekten. İnşallah büyük bir aile olmaya başladık gibi gözüküyor. İnşallah daha da büyürüz sizlerle. Tabii ki de sizin desteklerinizle. Bakın. Yeni videolarda görüşürüz. E, Allah. Bay bay. Sevimli Kardeşler T V kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.